AK Parti İl Başkanı Hikmet Keskin, Merkez İlçe Başkanı Hakan Kuşçuoğlu ve Gençlik Kolları Başkanı Fazlı Koç'la birlikte basının karşısına geçti. Kongre süreçlerini ve beldelere yapılan atamaları anlattı. AK Parti İl Başkanı Hikmet Keskin 2,5 yıldan bu yana zorlu bir süreçten geçildiğini söyledi. İki ciddi seçim, bir referandum ve 15 Temmuz hain darbe girişimi gibi süreç yaşandığını hatırlattı. 3 Temmuz 2017 tarihi itibariyle teşkilatların kongre sürecine girdiğini belirten Keskin, belde teşkilatlarında görevlendirme yapacaklarını bildirdi. Beldelerin 5000'den az nüfusa sahip olması nedeniyle atama yoluyla belde başkanı yapıldığını vurgulayan Keskin, 24 Temmuz itibariyle ilçelerde delege seçimlerinin de tamamlandığını, ilçe kongrelerinin 19 Ağustos'ta başlayıp 12 Kasım tarihinde tamamlanacağını ifade etti. 17 Kasım'da il kongrelerinin başlayacağını, 25 Şubat 2018 tarihinde bitmiş olacağını kaydetti. Keskin, Bakan Faruk Özlü'nün göreve devam etmesini Düzce'nin bir kazanımı olarak nitelendirdi. Keskin konuşmasının ardından Boğaziçi ve Beyköy beldelerine atanan başkanları tanıttı, belgelerini takdim etti.
Evet, tekrar hayırlı olsun.
Başkanım çok teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Allah hayırlı mübarek etsin. Şöyle bir şey alalım.
Allah razı olsun Sayın Başkanım.
Evet. Evet. Atamasını yaptık. Genel Merkez'in onayıyla inşallah kendisini tekrar Boğaziçi'ne atadık. Hayırlı uğurlu olsun. Allah hayırlı mübarek etsin.
Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim Sayın Başkanım. Allah razı olsun.
Allah tebrik ediyoruz. Rabbim hayırlı mübarek etsin.
Sağ olun.
Yolun açık olsun.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Değerli kardeşlerimizin çok büyük hizmetleri oldu. İnşallah bu hizmetleri yine hep beraber devam ettireceğiz.
Keskin toplantının devamında basının sorularını cevapladı. İl Başkanlığı aday adaylığı için ise şöyle konuştu.
Görev verildiği sürece görevlerimize devam ederiz. Biz de bu görevi başka abilerimizden devraldık. En başta söylediğim gibi mahkeme kadıya mülk değil. Ancak genel merkezimiz bu konuyla alakalı tasarrufları kullanıyor. Genel merkezimiz bize devam edin derse devam ederiz. Hayır, biz sizi burada değerlendirmek istemiyoruz, şurada değerlendiririz diyorsa orada değerlendirirler. Veya derler ki biz artık size teşekkür ediyoruz. Verdiğiniz hizmetlerden dolayı gerçekten mutluyuz. Bir başka arkadaşımıza devredin derlerse devrederiz. Bizde görev istenmez, görev verilir. Biz bunu laf olsun diye söylemiyoruz.